Maç başladı sayın seyirciler. Umarım keyifli bir doksan dakika izleriz. Top oyuncudan sekti. Korner. Mbappe. Şimdi bir orta. Luis Suarez. Kalecinin tam üzerine vurdu. Topla birlikte ilerliyor. Şut şansı. Top kalecinin kucağında kalıyor. Luis Suarez. Takım arkadaşına geri yolladı. Ortasını da yaptı. Top dışarı çıkıyor, korner. Andreas Christensen. Roberto. Thiago. Arkadaşı orta sahada. Paslaşarak çıkabilirler. Luca Digne. Kalenin çok uzağına giden bir top. Depay. Şut geldi ama direkt kalecinin üzerine. Aralarında paslaştılar. Daniel Carriço. Serbest vuruş kararı geldi. Çok tehlikeli bir yerden kullanılacak.
Top direği yalayıp geçti adeta.
Çok çok güzel bir gol izleyebilirdik. Az farkla gitti.
Kafa topuna iyi çıktı ve topu kazandırdı. Pası iyi, topun ağlara gitmesini engelliyor. Top oyun alanının dışında. Korner. Kalecinin kıpırdamasına bile gerek kalmadı. Güzel bir kafa pası. Top boşta kaldı. Luis Suarez. Bir top kaybı geldi. Robert Pires. Kaleciyi çok da zorlayan bir şut olmadı. Süle. Johan Cruyff. İyi paslaşıyorlar. Rakip takım topu kesmekte zorlanıyor. Gönderdiği şut kalenin çok üzerinden out'a çıktı. Niklas Süle. İki oyuncu arasında paslaşmalar. Güzel bir pas. Tehlikeli olabilir. Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor. Çok iyi yer tuttu. Korner.
Fourth official has indicated at least three minutes of added time.
Luis Suarez. Hamlesini yaptı ve topu kaptı. Boşluğu buldu. Tek başına gidiyor. Vuruşunu yaptı. Topu ağlarda gol! Topa sert vurmak yerine falsolu bir vuruş yaptı. Çok iyi çevirdi topu ve ağlarla buluşturdu.
Topa birazcık daha falso verse belki...
Maçta ikinci kırk beş dakikaya başlıyoruz sevgili seyirciler. Johan Cruyff. Yaptı ortasını. Robert Pires. Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir. Hernan Crespo kurtardı. Korner kullanılacak. Farkı ikiye çıkarma şansı. Gelen topu yumrukla çıkarmayı tercih etti. Top yandan dışarıda. Taç. Luca Digne. Kylian Mbappe. Vidal. Memphis Depay.
Neymar. Şimdi gol arayışındalar. Şut çıkar mı oradan? Gol. Kaleci adeta uçtu. Topu geçirmiyor. Yardımcı hakem offside bayrağını kaldırmasa çok tehlikeli bir pozisyon olabilirdi. Birkaç santimle offside.
Hücum oyuncusu tabii memnun değil bu durumdan. Bana da ilk bakışta offside değil gibi gelmişti.
Bir şut denemesi. Üst direkten dönen top oyun alanında tekrar. Thiago. Arturo Vidal. Robert Pires. Mbappe. Crespo. Boşta kalan top. Tehlikeli olabilir. Kaleci bu topta zorlanmıyor. Luis Suarez'den harika bir koşu. Rakibin yarı sahasında önemli bir müdahale. Kylian Mbappe. İyi bir müdahale. Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor. Johan Cruyff. Takım arkadaşına geri döndü. Yaptı ortayı. Kaleci yumruklayarak çıkarıyor. Top ceza sahasında. Boşta kaldı. Arka arkaya güzel paslar izliyoruz. Robert Pires. Orta. Kaleci topu elleriyle kontrol etti. Ev sahibi için zaman daralıyor. Yine de taraftarlar ne olursa olsun takımlarının yanında. Gol şansı var. Top oyun alanının dışında. Korner.
Substitution in progress. Going on the field is number fifteen.
Top boşta kaldı. Ferran Torres. Luis Suarez. Topla birlikte ilerliyor. Şut şansı.
There will be an extra two minutes of added time.
Johan Cruyff. Harika bir kurtarış. Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden. Zor.